Recep abi. Abi kes beni.
Bir dakika, kes beni derken saç sakal.
Sakal, sakal.
Ne oldu be oğlum böyle birdenbire ya?
Kestiriyorum abicim. Allah Allah. Canım çekti kestiriyorum ya.
Ergun abi sakalı mı kestiriyorsun?
Evet, çok komik olacak. Hadi girelim de keselim ya.
Ya kardeşim senin bu sakalı jilet kesmez ki ya. Sinan, getir oğlum benim satırı. İndirip şöyle bir.
Aman Allah Allah, şakacı kasap.
Sinek kaybolsun.
Dur be abicim sen dur. Dedin ki ben bir şey olunca dedin sakalımı keseceğim dedim. Öyle hatırlıyorum ben. O şey oldu mu ki sen sakalını kesmeye kalkıyorsun?
Allah Allah, törene çevirmeyin ya. Allah Allah. Kestirmek istedim, kestiriyorum kardeşim. Hesap mı vereceğim?
Yok öyle ama yok, hesap vereceksin. O şey oldu mu olmadı mı?
Ya kardeşim sakalımı kestirmeye geldim. Size ne? Sen mi keseceksin? Allah Allah ya. Bu ülkede siyaset yapılana kadar uzatacağım demiştim. Aha da belli oldu. Artık siyaset başlıyor. Ben de sakalımı kesiyorum. Hadi abi.
Yemezler, dur dur. Recep abicim dur. Yemezler. Anlat şunu bakayım. Ne oldu da sen sakalını kesiyorsun?
Bence kesin kız meselesi. Kız evet dedi.
Allah Allah. Alakaya çay demle.
Birazdan demleyeceğim birader. Şimdi kazana su çektik biliyor musun? <laughs>
Ay aman aman. Bugün de herkes şakacı.
Artist oğlum söyle bakayım sen bu sakalları niye kesiyorsun ya?
Allah Allah. Sakal benim değil mi kardeşim? Kökü bende değil mi? İster keserim, ister salarım. Size ne ya? Abi kurban olayım girelim de sür şu köpüğü ya.
Tamam tamam. Ben mazeretini geçerli buldum. Hadi gel keselim. hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi oğlum gel.
Törenle sakal kestiriyorum. Bu ne ya?
Ya.
Hayret bir şey ya.
Heh.
Ya doluşmayın abicim. Tiyatro mu oynuyor kardeşim burada? Herkes işine gücüne gitsin ya. Allah Allah.
Hadi.
Tabii oğlum oğlum bakacağız işte ne var?
Tamam
Allah Allah.
Allah Allah.
Hacı benim ha.
Daha önce sakal görmediniz ya çünkü.
<laughs> Tipe bak ya. Allah Allah. Hadi oğlum kes kes kes.
Ya alın şunu dışarı ya. Allah Allah.
Abi sinirim bozuldu ya.
İşsiz oğlum. İşsiz evladım çıkın.
Bakma abi sen onlara bakma ya.
Tamam abi, tamam.
Bakma bakma. Bakma sen onlar yokmuş gibi. Gir baba.
Heh.
Kurban olsun. Kurban olsun. Maşallah.
Recep abi işine karışmak gibi olmasın ama önce makineyle kısaltsamadın ya. Direkt şey oldu hani. Acımasın sonra.
Recep abi bu işi daha önce yapmışlığın var mı?
Ulan şunun var ya. Allah.
Hadi dur dur. Gittik.
Tövbe estağfurullah.
Süperdi abi.
Hadi bakalım.
Oh be vallahi kendimize geldik ya.
Hadi bakalım.
İçten yanmalı mı bunun motoru?
Dört zamanlı.
Dört zamanlı. Belli belli. Belli rolantide bırakalım ama.
Süvap ayarını ayarlayamadık biz onu.
Allah Allah. Enseme daha çok güldü ya. Neyse evet. Evet abi hadi herkes işine gücüne. Hadi dağılalım abicim hadi. Ne sırtıyorsun oğlum?
Armut gibi olmuşsun. <laughs>
Lan abine dua et abine abine. Hayret bir şey ya.
Çağatay.
Tamam abi ya.
Tamam.
Sinirim bozuldu. Armut gibi olmuşsun.
Allah Allah. Yürü gitsene sen dükkanına oğlum. Bır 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 sürekli berber kapısında.
Armut gibi olmuşsun. <laughs>
Çağatay.
Ergun abi dikkat et de sinekler kayıp bir taraflarını kırmasınlar.
Ay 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 dünyanın en şakacı esnafları sizi.
Ya bunun suratında sinekler değil bizim koyunlar bile kayar ya.
Yapma ya. Senin koyunlar da maşallah koyun değil Katerina Vita ha.
Maşallah ya.
Ne dalga geçiyorsunuz kardeşim? Allah Allah. Baksana ayna gibi olmuş ya. Dur bakayım lan bir bıyıkları tarayalım. Aynalı Ergun.
Allah Allah. Recep abi eline emeğine sağlık.
Eyvallah kardeşim, saatler olsun.
Eyvallah babacığım.
Haydi bakayım. İyi günler.
Ama yakıştı kıyak oldu ha.
Hadi.
Da anlamadığımız bir şey var.
Eyvallah.
Bir adam sakalını durduk yere niye bırakır? Sonra durduk yere birdenbire niye keser?
Fesubhanallah. Sen ne taktın be abicim ya? Allah Allah.
Ergun Bey'in sırrını öğrenemedik. Dur bakalım. Altından ne çıkacak?
Hadi oğlum hadi. Dağılın lan. Dağılın. Yani.